Merhaba arkadaşlar, bugün Fenerbahçe Gaziantep maçındayız ama abim biraz hasta, biraz değil.
Uzak, uzak dur.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol kardeşim.
O yüzden uz- uzak duruyor.
Duruyorsun, tamam.
<laughs> Niye konuşamadım? Uzak duruyoruz.
Başladı maç.
Maçtan önce e, kargolar eline ulaşan kişiler Instagram'dan veya WhatsApp'tan bize ürünün fotoğrafını atarsa onları ben Instagram'da öne çıkanlara ekliyorum. Ayrıca de abone olmayı unutmayın. Çok abone olmayan var. Ve bugün de maçtayız. Zor bir deplasman. İlk on birde de sekiz değişiklik varmış.
Ya normal arkadaşlar, öncelikle şu ver ıhlamuru.
Evet, ben bir ıhlamur doldurayım sana.
Şeyi de ver. Ver.
Bu soğuk ama.
Bir şey olmaz ya. O sı- sıcak mıdır o?
Yeni doldu. Sıcaktır abi.
Bu sıcak mıdır hiç?
Sıcak.
Ver. Tamam. Bir grip oldum. O yüzden çok da reaksiyonlar şey yapamayacağım. Maç izlemek için şey yapacağım zaten. E, izlemek için izleyeceğim gibi bir şey oldu ama e, birazcık daha halsizim. E, ondan önce de e, şu konuya da değinmek istiyorum. E, eski futbolcumuz e, Bülent Uygun'un e, maalesef kızı vefat etmiş. E, gencecik. E, Allah'tan rahmet diliyorum. E, Bülent Uygun'a da ve ailesine de başsağlığı diliyorum. E, Allah kimseyi evlat acısıyla sınamasın. E, başka e, diyecek bir şey var mı?
Benim yok abi.
Arkadaşlar maçtayız. Atakan, şeyleri gördün mü kardeşim? E, bugün genel kurul oldu. E,
Ayakta alkışlamayın mı diyorsun?
ayakta alkışlandı. E, Sayın Başkan Ali Koç. E, bir başkan adayı daha Fenerbahçe'ye e, çıktı. Zamanında iki bin beş yılında Anelka'ları falan getiren, evet, e, Hakan Kutlu muydu?
Alex'i falan getiren. Hakan Bilal var mıydı adında?
Öyle bir vardı.
<laughs> Öyle bir şey. Yakında öğreniriz ismini, tam bir başkan olsun.
Ya daha da tabii ki adayların çıkması lazım ama e, bugün e, gerçekten e, Fenerbahçe'nin e, maalesef e, tek adam rejimine doğru gittiğinin e, ve bunu ayakta alkışlayan kongre üyelerinin olduğunu görmek e, gerçekten Fenerbahçe'ye yakışmadığını düşünüyorum. E, kimse sorgulamayan bir zihniyete dönüşmemiz kabul edilemez bir durum. E, tabii ki Sayın Başkan Ali Koç da kendi öz eleştirisini yapıyordur ama e, bence o da ayakta alkışlanmayı beklemiyordur gibime geliyor. yedi yılda sekiz yılda bir tane Ziraat Türkiye Kupası bir de Şeytan Kupası olan Fenerbahçe Başkanı nasıl ayakta alkışlanır? Onu da aklım almıyor. Yapıydı mapıydı diye bu seneyi de bize uyuttular. Ee, bir dahaki senede artık nasıl uyuturlar onu da bilmiyorum. Bir dahaki sene şampiyon olsak da bu yedi senenin başarısızlığını nasıl örtbas edecek onu da bilmiyorum.
Gerçekten Fenerbahçe'yi artık bilmiyorum ya.
Bilinmezlerdi abi. Ben çok şaşırdım ya vallahi izlerken.
Ayakta alkışlanmasına.
Ne, sıfır bekliyordum yani hiç. Vallahi şaşırdım, yalan söylemeyeyim.
E ya tamam artık o kulübün artık şey oldu ya. Sahibi oldu gibi bir şey yani. Yani e, çok güzel bir Sayın Başkan Ali Koç bir açıklama yaptıydı. Aziz Yıldırım'la aday olurken dediydi ki e, ezeli rakibimiz Galatasaray bizden iki üç şampiyonluk öne geçti e, diye bir konuşma yaptıydı. O yüzden aday oluyorum, bu kabul edilemez derken birdenbire şimdi altı tane altı yedi tane sene fark oluştu. Ya bu nasıl bir artık bir durumdur? Ya artık Fenerbahçelilere bırakıyorum ya. Yani Fenerbahçelilere derken kongrelerine değil, Fenerbahçe'nin aslı olan taraftara bırakıyorum yani.
Taraftarına.
Başka da diyecek bir şeyim yok. Bugün
İsmail de niye sarı yedi şu an mesela?
bugünkü gördükten sonra da bu ayakta alkışlanma muhabbetini artık çok da fazla bir şeyin konuşulacak bir anlamı kaldığını düşünmüyorum. <laughs> Gol.
Evet Çağlar. Of.
Oo direkt.
Çağlar ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Asla bir sıfır ha. Asla bir sıfır. Ko-, e, offside de yok.
Abi yani Fenerbahçe'nin stoperi bu kadar kolay çalım yememeli ya. Şuna bak. Offside mı?
Offside de yok.
He.
Direkten döndü. Yine yırttık.
Bugün mesela elli yıldır oynamayan İrfan ve İsmail nasıl direkt ilk on bir başlıyor? Ki zaten ilk on bir başlamama eksikliğinde İsmail gösterdi. Dakika daha beşte sarı mı yenir ya? Orta sahasın bir de. E şimdi bu seksen beş dakika boyunca ne yapacak abi? Basmayacak mı hiçbir yere?
Basmayacak işte.
İnşallah basmaz. Şaşırıyorum artık yani vallahi ya.
Vallahi şu pozisyona
Bir takım yani otuz beşin kaçıncı haftadayız biz?
otuz iki mi otuz üç mü?
O ya otuz iki otuz üç haftada her maç farklı ilk on birle çıkar mı ya? Ula biz Anadolu takımı değiliz ki.
Bu arada Ali Koç'un e, açıklamasına göre Mourinho'ya da devam ediyoruz bir dahaki sene. Öyle dedi.
He.
Evet.
İyiymiş. <laughs> İnşallah ederler. üç senelik mi zaten sözleşme?
Evet.
Evet. Seneye de Dzeko ile Tadic'le oynarız.
Oynarız ya, kırk bir kırk iki gider.
Ondan sonraki sezon da Tadic'le Dzeko ile oynarız.
Haksız kart. Haksız kart. Adam aldatmaya yönelik atlamadı ki.
Adam geri kalktı ya.
Geri kalktı, basmaya devam etti. Oğlum bunlar nasıl bir hakem ya? Tamam kalkıyor adam.
Tamam geri kalkıyor zaten, kalkmazsa ver sarı kartı.
Adam penaltı beklemedi ki senden. Niye hakemi aldatmaya yönelik penaltı, sarı kart veriyorsun adama? Bak.
He, atlıyor da.
Tamam at, atmış kendini. Bilmiyorum öyle bir kural var mı? Adam beklemiyor ya sonuç olarak. Tamam atıyor da kendini. Beklemiyor ki yani. Penaltı beklemiyor. Neyse.
Bilmiyorum, kural var. Ya bir sürü kural var ya. Her şeye kural çıkarmışlar.
<laughs> Bravo.
Bu nasıl pas ya? Bu nasıl pas?
Kim o?
Kim olacak?
Dzeko, Dzeko.
Dzeko kim olacak?
Ya yok artık be.
Üf be!
Artık yok ya. Bu kadar da olamaz ya.
Ya nereden asıyorlar ya? Vallahi bu kadar olmaz ya. Dzeko'nun orta sahada ne işi var ya?
Abartmayın be kardeşim be. Abartmayın artık. <coughs>
Vallahi abartmayın ama artık ya.
Evet.
Vay anasını abi, bu kim nasıl?
Çıkarken kaptırılan top değil. Dzeko'nun orada ne işi var Allah aşkına?
Dzeko niye orta saha? Şu bir forvet niye oyun kurar?
Bak bak. Oyun kurmaya çalışan Dzeko arkadaşlar.
Bu da ne yaptı oğlum? Bu nasıl bir şut ya?
Maximin.
No, ya kaleye kim geçse iyi. İrfan geçse yiyor. Livakovic geçse yiyor.
Şaşırdık mı arkadaşlar? Şaşırmadık. Buradan bugün divan kurulunda ayakta alkış, alkışlayanları biz de hep beraber alkışlıyoruz.
Alkışlıyoruz.
Evet. Divan kurulunda bugün Fenerbahçe'de yani ayakta alkışlayanları alkışlıyoruz. Fenerbahçe'yi ne hale düşürdünüz? Bravo. Bravo, devam edin. Bravo. Bravo. Fenerbahçe diyebileceğim. Çocuklar Fenerbahçeli olmayacak be artık. Olmuyorlar zaten. Yazıktır, günahtır be. Şu koskoca takımı hangi takıma çevirdiniz belli değil ya. Ah, Kostic'e sarı kartlı. Gelecek maç cezalı, ne diyorsun? Gir, girişe bak.
Müdahaleye bak ya. Müdahaleye bak ya. Müdahaleye bak ya.
<coughs>
Karate oynuyor sanki ya. Ya ben şuna şaşırıyorum. Koskoca Mourinho bilmiyor mu futbolda oyuncular arasında kimya diye bir şey var ya.
Bitmiş abi, bitmiş. Mourinho Mourinho yok abi. Mourinho ne Mourinho'su ya. Yılmaz Vural daha iyidir.
Sergen Yalçın gelsin.
Gelsin ya.
Keşke.
İki sigara paket kontrol yapar, anahtar yapar. Aa oğlum.
Yemin dört atar şu Gaziantep'e.
Yani onu yapar hiç olmazsa keyifli futbol izlettirir ya. <coughs>
Şut vur artık.
Vuramıyor ki, beceremiyor ki onu. Dede daha. Şu şutun yavaşlığına bak Allah aşkına.
At artık ya. Niye iptal oğlum? Ne oldu yine? Ne?
Farkındaysan sev, sevim <coughs> farkındaysan tepki bile vermiyorum artık.
El mi offside mı? El mi offside mı?
Offside'dir.
Yok be, el abi.
Elmiş.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Çok kötü top oynuyoruz bu arada.
Sen beni gördün mü?
Le gördüm.
Hiç tepki vermedim.
İğrenç top oynuyoruz.
Hiç tepki vermedim.
Hani oyuncular o kadar alışkın değil ki birbiriyle oynamamaya.
Hiç tepki vermedim. Tepki vermeye bile gerek duymuyorum artık. Hay anasını, ne durdu oyun be.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Faul de faul, faul de faul. Yerden kalkamadık ya.
Ya herkes ölmüş gibi davranıyor ya. İki, bir şey gelince. Bu kadar oyun durmasına artı iki verdi ya.
O da şaşırdı. Yani altı dakika durdu oyun.
Bitti. Vallahi Fener Vallahi Fenerbahçe Süleyman Çakır'ın oynadığı bir futbol maçı vardı ya.
İyi ki bitti ya. Yoruldum ilk yarıda. Evet, çocuklarla oynadı.
Çocuklarla oynadı. Aynı onun oyun sisteminde oynuyor. <laughs> Yani habire habire.
Bam gibi vuruyorlar topu.
Ee, ama Gaziantep'i Selçuk İnan'ı tebrik ediyorum. on numara bir futbol oynattırıyor yani.
Gerçekten. Bir de kulübede de yok bu arada cezasından dolayı.
Helal olsun. Helal olsun, on numara top oynuyor.
Arkadaşlar ikinci yarı görüşürüz. Arkadaşlar videoyu böldüğüm için üzgünüm ama sizlere tanıtmam gereken çok güzel yeni ürünler var. Üzerimdeki polo yaka oversize model, kol detaylarını görüyorsunuz. Nakışlar ve sırt detayları da çok güzel. Sadece bu üstümdekiler de değil, bileklikleri de görüyorsunuz. Doğal taş ve ip olmak üzere iki seçenek var. Alırsanız sizle beraber takım olarak giyebiliriz. Sadece bunlar da değil. Aslan modelimiz mevcut. Nakış detaylar ve sırt detayları çok güzel. Bu da polo yaka. Ve kartal modelimiz de mevcut. Siyah beyaz çok güzel renkler. Sırt detayları da var. İnternet sitemize gidip Türkiye milli takım formalarımıza da bakabilirsiniz. dört yaştan on iki yaşa kadar var. Çocuğunuza, oğlunuza, kardeşinize alabilirsiniz. Ve S bedenden üç X large'a kadar da beden seçeneklerimiz var. Sipariş notuna da istediğiniz forma numarasını ve ismi yazdırabilirsiniz. w w w nokta shopier F K Store'a gidip destek olabilirsiniz. Canlı desteğe gelmeyi unutmayın. Bizzat benim. Benimle konuşuyorsunuz. Şimdiden hepinize keyifli alışverişler dilerim. Arkadaşlar ikinci yarıdayız. Gördüğüm kadarıyla bir El Nesri girdi. E artık çevirmemiz lazım ama yani bu futbolda da çevrilmek anca duran toplarla falan çevirebileceğimizi düşünüyorum.
Vallahi.
Bu Dzeko'yu da artık Allah bildiği gibi yapsın ya.
Ay.
Burada da puan maalesef puan bırakacağız gibi geliyor.
<coughs> Baştayız. <laughs> Ya şaka mı bunlar? Ben anlamadım artık ya. Vallahi tepkisi artık şey, tepkisiz kaldım artık ya.
<laughs> Oğlum nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Offside de yokmuş.
Böyle bir... <laughs>
Vallahi artık tepkisiz kaldım ya. Hani izliyorum da ne izlediğim farkında değilim ya.
Abi şey ya, hani beceriksizliğin daniskası ya.
<laughs> Offside de yokmuş. Offside diye rahat rahat izledim de yani.
Bunu da at artık ya. At. Allah! <laughs>
Bayrak kartta mı olsun? Onu da atamadı ki. Onu da beceremedi. Beceriksiz. Japon balığı En-Nesyri.
Siz nasıl topçu oldunuz ya? Siz nasıl burada niye pas verir?
O pa- verdiği pasa bak İrfan Can'ın da. <laughs>
Pası bırak oğlum ya.
Yazık ya.
Arkadaşlar hayattan ümidinizi kesmeyin.
Niye oğlum?
Bunlar Fenerbahçe'de futbolcu olup milyon eurolar kazanıyorsa siz her şey olabilirsiniz.
Niye oğlum?
Astronot bile olabilirsiniz.
Bugün başkan açıklama yaptı ya, dedi ya ta- tarihin en pahalı en güzel kadrosunu kurduk diye.
Ne dedi ya? Ya e Allah'ım ya, en güzel kadro.
Yani oğlum niye başında demedin bize öyle bir kadro kuracağım ki şampiyonluk verme sözü yok. Şimdi de şeye döndü. Bu sene değil de bir dahaki sene oluruz.
Geçen ilk yarıda sarı kart verdi kendini atmaya yönelik Gaziantep'e.
E buna da verdi bence.
Buna niye vermedin? Bak buna niye vermedin mesela?
E bu da sarı kart.
Bu da sarı kart. Hakem
Hakem çok kötü ya.
Ver.
Abi yine sevinemiyorum artık ya.
Sevinemiyorum artık ya.
Göz boyayacaklar çünkü ya.
Ya ne göz boyaması zaten şampiyonluk gitti zaten ya.
Yoruldum artık ya.
Dakika elli beş bir bir. O sol bek kim o?
Uyuyor. Gaziantep'te bilmiyorum. Tanımıyorum abi.
Hiç basmadı da bak bak koşmuyor da. Görüyor musun? Aha.
O da iptal mi oluyor?
O da iptal.
Aa!
Artık yorulduk ya. Artık yani beş dakikada çok şey yaşayabilirsiniz Fenerbahçeli olarak. Sevinip, üzülüp. Yani şu gole sevinsek acaba diyeceğiz ki
O nasıl offside lan?
<coughs> gelir şimdi şey. Sevinsek göz boyama olacak diyoruz. Maçı çevirsek yine aynı mı senaryo diyeceğiz. E, gol, gol atınca iptal olunca üzülüyoruz. Ya Fenerbahçe bambaşka şeyler yaşatıyor insanlara ya.
E kaybetsek üzüleceğiz. Kazansak üzüleceğiz. Maç oynamayalım en iyisi biz ya. Tokat yemiş lan kafasına. <laughs> Ne abi?
Ya yok be oğlum, adam çıkarken geliyor yani. Baksana. İzle.
<laughs> Çok
Ya normal yani adam çıkarken.
bir anda şey yanakları sallanıyor ya kafasına gelince.
Ya bu, bu amatör amatör maçların çoğunda ya profesyonel bal liginden tut şunun gibi yüzlerce pozisyon sayarsın. Hani adam çıkarken.
Ne öyle söyle abi.
Ya buna penaltı beklemek olmaz ya.
Şey çok komik, kafası yüzüne çarpınca yanakları sallanıyor ya. Ben anlamam.
Abi bunun gibi yüzlerce sayarsın ya.
Bilmiyorum ama gerçekten çarpışma olarak nitelendirilse bence daha okey penaltıdan ziyade. Sence abi?
Abi bu adam yani bilerek yüzüne vurmuyor yani. Bunun gibi yani ligde bin tane şey sayarsın ki. Bunu ben penaltı penaltı kabul etmiyorum yani bunu. Ki verecek bak görürsün şimdi. Geldi. Penaltı verdi.
Verdi. Bence çarpışma penaltıdan daha uygundu. Yani çarpışma olarak nitelendirse.
Penaltı falan yok arkadaşlar. Net söylüyorum size. Yapı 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 muhabbet diyorlar. Al sana yapı işte. Adam sanki bilerek yumruk vuruyor. Baksana şuna. Bunun gibi var ya yüz, yüz yani binlerce sayarsın ya. Binlerce bak arkadaşlar, binlerce penaltı pozisyonu sayarsın. Şunun için. Yani ligimizde bir sürü oluyor böyle bir şey. <laughs> Verdi penaltı.
iki üç gün sonra yine başka bir maçta böyle bir pozisyon olur. O zaman vermez.
Vermiyor abi. Ben kaç tane lig izliyorum ya. Birinci lig, Türkiye'nin bu birinci liginde izliyorum. Birinci ligde de bir sürü şey var. Bu penaltı değil ki arkadaşlar ya. Bu bildiğiniz yapı mapı sapı işte da. Hani diyoruz ya işte. Penaltı mı bu ya? Penaltıya vereceksen nerede verirsin? Dzeko'nun ayağı basmış ya. Oraya incelemeye çağırsın baba. Bu ne yani? bir bir.
Çok şey ya, şaşırdığım bir konu var. Söyleyebilir miyim abi?
Tabii ki.
Bu kaleciler şimdi suluklarında olsun, maçtan önce olsun falan olası bir penaltı durumunda kullanan kişiye bakıyorlar ya nereye atmışlar diye.
Evet.
Niyeyse son Trabzon maçı da dahil Talisca penaltı kullanırken ulan hepsini sağ köşeye atmış. Kalecilerin hepsi sola yatıyor. Ya kaleci sağ yatmış oluyor ama bizim açımızdan sola yatmış oluyor. Ulan hiç bakmıyorsunuz mu? Sulukta mulukta yazmıyor mu ya?
Vallahi bilmiyorum Atakan Bey.
Böyle bir istatistik var. Twitter'da görmüştüm ya.
Vallahi.
Twitter'da da birinin daha dikkatini çekmiş bu.
Vallahi arkadaşlar bir bir oldu. Dakika altmış sekiz. Ben penaltının penaltı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden de sevinmedim. Ee, bu futbolda futbol değil. Tamamen göz boyamaya devam. E, çevirirsek de maçı e, zaten e, ne olduğunu siz de anlamış olursunuz zaten yani.
Ya maçı çevirirsek şimdi şey olacak. Maçı hiç izlemeyenler gidecek bakacaklar skora. O atıyorum iki bir Fenerbahçe. Zorlu Gaziantep deplasmanında nasıl puan aldı? İşte abi. Al iki oldu.
Ha gol. iki. Ne dedim ben sana?
<laughs> Oğlum kornerde oldu lan.
Ne dedim ben sana?
<laughs> Ya çok şey. Az önce söyledim.
Abi ben <laughs> gurmeler iyi bilir bunu. İlk, ilk yarı <laughs> bir.
Gurmeleri iyi bilir. Birden iki mi?
Ee, gurmeler iyi bilir. Abi vermezler.
Yoksa reytingler, paralar, cartlar, curtlar ne olacak değil mi abi? Fener'e Gaziantep'te şey olur mu ya?
Ya şu golü kalecinin yemesi komedi yani. Şuna bak. Kalecinin yediği gole bak. İçeri alıyor yani topu. <laughs> Ama izle. <laughs>
Elinde şöyle vursan gidiyor zaten topu.
Düz dursan, yatmasan topu tutuyor.
Gol.
üç bir. Gaziantep sto-, sto-, stoperleri de evlere şenlik.
Ne oldu la? Çöktü Gaziantep bir anda.
Ne oldu yani?
İstop etti bir anda Gaziantep.
Birinci yarı ile ikinci yarı arasında dağlar kadar fark var.
Vallahi Maxim falan kayboldu ikinci yarıda.
üç bir.
Abi üzülüyorum işte, üzülüyorum ya. Yani yine konuşacak bir şeyler olacak yine, anladın mı? Maalesef ki olacak. Şey ya, aklımla beynim çelişiyor ya. Yok, kalbimle beynim çelişiyor ya.
Evet. Şuraya bak, evlere şenlik. Gaziantep stoper attı.
Bir kırk beş dakikada bu kadar değişir mi defans hattı?
<laughs> Madem kullandırtmayacaktın niye verdin taçı?
Takibe devam ediyoruz. Ee, konuşacak çok şey var ama onun da zamanı gelir arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katılan bizi destekleyebilirsiniz. ÜRÜNLERİMİZE göz atmak için Shopier F K Store'a gidip bakabilirsiniz. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.